Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu derste sizlere laptopunuzun ekran kartının kaç megabayt veya kaç gigabayt olduğunu göstereceğiz. Evet, bu da gelen sorular arasındaydı. Evet arkadaşlar, şu anda masa üstündeyiz. Sade bir masaüstümüz var. Masa üstünde sağ tıklayıp ekran çözünürlüğünü seçeneğine tıklıyoruz. Burada gelişmiş ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Bakın bağlaştırıcı geldi. Şurada hemen göstereyim. Şu kısım geldi arkadaşlar. Bizim de bakmamız gereken kısım bu. Bakın arkadaşlar, burada Intel H D grafik olarak ekran kartımın modelini görebiliyorum. Burada iki kısım var arkadaşlar. Burası önemli. Bir bu, iki bu. Bu ikisi ne işe yarıyor? Bu arkadaşlar şu bin altı yüz doksan altı megabayt. Bu bizim laptopun paylaşılabilir ekran kartı olduğunu gösteriyor. Nasıl yani? Bizim ayrılmış video belleğimiz altmış dört megabayt. Aslında bizim ekran kartı altmış dört megabayt. Yetersiz kaldığı durumlarda hemen paylaşılabilir ekran kartından, yani RAM'imizden destek alıyor arkadaşlar. Burası çok önemli. Bir laptop alırken bakmanız gereken en önemli noktalardan bir tanesi şurası arkadaşlar. Şu altmış dört megabayt. Burası ne kadar yüksek olursa bilgisayar performansınız da o kadar yüksek. Paylaşımlı ekran kartlarını genelde tercih etmeyin arkadaşlar. Önermiyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi altmış dört megabayt bu kişisel eşyalarım için, videolarım için kullanmış olduğum bir laptop. Burada paylaşım kartını da görüyorsunuz. Ee, bin altı yüz doksan altı megabayt ama ayrılmış video belleğim altmış dört megabayt. Yani benim ekran kartım altmış dört megabayt diyebilirim. Ama beş yüz on iki megabaytlık bir oyunu açıyor. Evet, paylaşımlı olduğu için RAM'den çalıyor arkadaşlar. Hatta bu yetmedi. Ben RAM'imi on iki gigabayta kadar yükselttim. Evet, dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.
We did everything right. Now I'm on the outside.